arkamda her bir ülkeden bir kişi var. En iyi ülke hangisiymiş Göremedim. göreceğiz. Olimpiyatlardan çok daha zor bir turnuvada yarış. <laughs> bak şey de için dünyanın dört yanından insanları topladı. Koşu, okçuluk, jimnastik, futbol ve... Baba bak bur burada, burada Türklerin alması lazım. Burada Türklerin alması lazım abi. Ice cream kategorileri mevcut. Dur bakalım, ne Sadece tek bir ülke 250 Bizim yarışanı merak ettim. buradan ayrılacak. İlk yarışma için hazır mısınız? Yüksekliği gittik artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için 30 saniyeniz var. Spoiler vermeyin. Hayır, spoiler vermeyin. Ne olur ya izleyelim oğlum. Ne güzel bak. Şu an bu bizim derdimiz şu an bu. Tamam. 20 dakika, 18 dakika bu bizim derdimiz. Spoiler vereni mığlayın. Abi ne oldu? Erotik shop açıyorduk. Ne oldu o iş? Kanka maliyetler çok artmış ya. Ama madde çok ciddi sıkıntıda. Bir de malzemeler de kalitesizleşmiş. Şey yapıyor. Parça bırakıyor hep. Pekala başlıyoruz. 3, 2, 1 başla. Yeni yaktım ya. olimpiyatlarının Hadi ilk bana, görüşmesi başladı. Türk? Çabuk daha hızlı koşmanız gerek. Aa nasıl koşuyor? Aha şerefsizim. Ülke de benziyor ha. Türkiye yazmıyor mu lan burada işte? Yakaladın mı? Kan çekiyor kan. Kan Ulan. baba bas! Çılgınlık bu! Nasıl Duan, koşuyordu kat... ama gördün mü? Ulan niye başladı. Acele edin! Hey dostum şuna bak! Bu mu lan? Herkesi görüyorum. Acele edin! <laughs> Bak burada birini dövdü gibi ya. Yok Türk değil o ya. Kırmızıydı onun Kime yakası. baksana zombi istilası gibi. Tam bir insan ordusu. Dur birinciye baksana. Ah onun için çocuk oyuncağı olmadı. İşte birincimiz Endonezya birinci sırada. Endonezya ya. İşte bu. Bu altın madalya için yarışıyor. Yok lan galiba Türkiye değilmiş ya. Çabuk duvar kapanıyor zıplayın son 8 saniye kaldı duvar kapanmak üzere acele et kar çabuk Ben, ben, ben burada bak Türk şu alttan koşar abi aha patladı İşte bu Hepiniz Gözüme altın madalya Benim boyum olsa da 1.50 bir adım yaklaştınız. Yaşasın Amerika. Endonezya bebeğim kazanacağız. Brezilya başardık be. Ülkelerin Oğlum, yarısından ben ya gözüm fazlası Türk ilk çete odaklanmamam lazım. Sonraki tura 97 ülke kaldı. Abi, Biz kırmızı mıyız? Ülkelerin yarısından fazlası ilk, Helal lan. ilk yarışmada Devam. elendi ve sonraki tura 97 ülke Burada kaldı. Abi, ülke ulaşalım? Başlarına neler geliyor? Ona ulaşalım, soralım, bulsanız onu. Ama böyle ihlal etmeden yani Bulalım bir konuşalım mesela. Diyelim nasıl lan ortam? Harbiden parayı veriyor mu? Yok işte kötü mü davranıyor mu? Bunlar ajanstan mı? İşte edit var mı? Heal orada var mı? Fiji dedikodu döndürürüz ha. Soldaydı gördüm ben diyor. Ha. Şey, haberleri yok. Hatırlatmak istiyorum. Burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz. Bir sonraki yarışmayı görelim. Oh, İyi şanslar millet. ihtiyacımız olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın Ses parkurlardan az mı, iyi biri. Mi? Ölüm jimnastiğine. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben sizin gibi izleyemiyorum video şu an. Çete odaklandım. Şu gördüğünüz platform gerçek değil. Ya şu bunların hepsi green screen haberiniz olsun. Bu şaka olarak söylemiyorum gerçekten öyle. İzlediniz mi arka planını? Çok güzel prodüksiyon yapmışlar. Kötülemek için söylemiyorum. Sakın kızmayın. O, bu fake ve o kadar gerçekçi duruyor ki müthiş bir hissiyat yani. Türk oradaydı. Bakayım. Çılgın parkurlardan ihtiyaçımız. Ay adam adam. Helal lan. Taşçana kurban. Kurulacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri. Ölüm jimnastiğine. Hoş geldiniz. Benimle yarışmacıları gönderin. Her anda 10 ülke yarışacak ve ortadaki. Bakım kaybeder. Pakistan da bizden. Hepsi bizden sayılır ya. Platforma ulaşan ilk 5 kişi sonraki tura kalacak. Bir taraftan 5 kişi gelmiş, öbür taraftan iki kişi. Bir önemi oh, yok. Ey, ey. Sadece 5 kişi Bir tur geçecek. 5 4 Atlıyorum. Başla. <laughs> yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Aa ne kadar hızlılar. Suriye parkuru uçarak geçiyor. <laughs> Alışmışlar tabii. Ah. Oh, ah. Oh. Daha yapabilirsin sana Yaparsın güveniyorum. Yaparsın oğlum. Hayır. Türkiye, Aa, cennet ama. cennet. Sana güveniyorum. Suriye. Bitti. Zıpla zıpla. Aa, birinci belli Aman oldu. tanrım işte bu. İkinci de geldi. Vamos. Vamos. Moris, sen onu geçmen gerek Almanya yoksa patates. elenirsin. Yapabilirsin. Aman tanrım. Moristan hadi. Dale. Dale. İşte bu. İşte bu. Hey. Irak zıplaman yeterli. Irak dostum engel olmasına izin verme. Durma devam yürü et. Yürü Irak yürü yürü. <laughs> bu video editinde bir şey var oğlum. Sesler mi az geliyor? Ba bana mı geliyor acaba ses az? Size nasıl geliyor? İşte bu. <laughs> i̇şte bu. C Sanki dublaj havada kalmış da müziği mi az? Bir şey var ya. C. İşte bu bebeğim. Evet. Sonraki grup evet. gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların... Durdurma artık amına koyayım. Tamam durdurma. İzle amına koyayım. Izle. Bakın kimin en son başlayacağına... Niye durdurmayayım oğlum? Sen durdurmadan izlemek istiyorsan git kendin izle oğlum. Ben bir durduracağım bunu. Yorumlayacağım. Eğleneceğim. Yarra bak. Hayır hayır. Neresiniz? İlk sen gitmiyor. Görsün. Kesin sinsilik peşinde. Desin bilmiş ol. Seni düşüreceğim. Yarışma böyle. Tamam harika, bol şans. Haşağı. Hadi! Hadi yürü. Evet, Aman abi. tanrım. Oh, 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 hey! Onu bekleme, devam, devam et. Devam etmelisin. Devam et. Yürü. 250 bin ah, dolara bak. Üzere. Amuda kalkarım orada. Adamın üstüne basıyorlar. Hey! Parkuru geçmek için üstüne basıyorlar. Oh. Hey! Birinci belli oldu. İşte bu. Yapabilirsin. Dostum, bu deli işi Son üç kişi. Son iki kişi. Hadi Filipinler, hadi. Acele etme. Enteresan enteresan hey. şeyler kalmış bir de. Acele etme, acele etme. Acele Aa, etme. Hey Arjantin yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin. Pes etme sakın. Pes etme, pes etme. Evet, Messi, <laughs> Messi. 10 kişiden sadece 4'ü ortaya yege. ulaşabildi. Bu <laughs> inanılmaz. İkinci ranttan sonra işler biraz çığırından çıktı. Ne oldu? Oo, olamaz Amerika. Aman Tanrım Amerika elendi. Amerika. Hadi harika işte bu. Başarabilecek mi? Geldi geldi aslan. Birini kaybettik. Aman diyeyim Aa, ha. Türkiye. Hep öyledir. Üzgünün Türkiye izleriz ama devam ederiz. <laughs> <seni gülüyor> de artık yolculayalım. Git hadi tamam. Ve sırada son round var. Maler size bir tavsiyem olacak. Biraz yaklaşın Hiş. aşağı düşmeyin. Hey. Güzel tavsiye. Başla. Evet. Güzel. Acele etmeyin. Evet evet Acele yavaş. Acele etmeyin. Oh. Aa, ah, ah. Yürü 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 Fiji yürü. Ah pek hoş değil. Bak birçoğu bunun boşlayacağını düşünmeden adım atıyor ha. Ama hala düşmedi. İzlemiyorlar Aynen mı oğlum? Ha şöyle Sağ ağırlığını Allah. ver ya. Şimdi yürüyebilirsin. Evet tamam. evet evet. Ağırlığını geri Ülken ver. Ülken için abi. başar. Fiji su için başar. Fiji. Tonga'ya düştü ya <laughs> Betül ya. Evet. Espir aklıma Olamaz. gelmişti. Dedim yapmayayım ya. Oh. Oh. Bırak gitsin dostum. Sıkı tutun. <laughs> Hadi bakalım Samo. Harika. İşte oldu. Pekala son, son iki. iki. İşte bu. Hadi bakalım. Evet. Su için savaş mı dedi? İşte bu. Güzel. Sarmayacağım. Ve Kızıyorlar son bana beşli sonra. de tamam. Son durum şöyle. Jimnastikte de 50 kişi elendi ve geriye 47 ülke yeşil. kaldı. 47 ülke ve tokatlarız. Ve bir hanım. Bu yarışmada her yarışmacıya yay ve ok vereceğiz. Bu platformdan hedefi vuran sonraki tura geçiyor. Yeah, ya kolay. Yarışmayı için size oy hakkı verdik. Oy verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef 3 metre daha geriye gidecek. Ülkemde İsa hiç sevilmez. Evet birçok insan onları sevmiyor. Onları Almanya tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız. Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana çıktı. Kime oy veriyorsun? Endonezya. Bence en büyük tehdit Sahi Endonezya. Mi? Endonezya. Ha, hızlı olduğu Endonezya için gömüyorlar onu. Gizleme ile gizlemiş. Bence bak, bu işte bak, bir bak. iş var. Onu önceki tur gördün mü? Acayipti. Bu ne? Endonezya. Har haritasını mı çizdin? Eee, çizmeye çalıştım. Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır? 3 oy almışımdır. Evet. 3 oy. 3 mü? Vay canına. sahiden de 3. Nereden bildin? Salona gidiyorum. Fitim <laughs> ve çeviyim. Bizim ekiple Bulmaca oynarken. <laughs> Bu ilk defa... <laughs> Hamam böceği çizmişti. Bir hatırlıyor musunuz? Aynı o kafa işte. o oh, yeah. Çok güven verici durmuyor. Guam! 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 Gom! Oh. Biraz kısa kaldı. Son sözün nedir? <laughs> ben de seni seviyorum. Morako, <laughs> altı oy aldın. Oh la Dostumun saçı beyazlamış. Teşekkür ederim efendim. Güzel Bence hepsini göstermeyecek ya. Güzel tuttu. Oo hadi ama. Ben Monakoluyum. Evet. işte Sen o, de o, şimdi kötü yürüyorum. Evet, evet, evet. misin? Yok hiç değilim. Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır. O bize lazım. Robin Hood geldi. Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. <gülüyor> <gülüyor> Sadece 250 bin dolar kaybedersin. Söylemek Ay giden Türk mü? Geldi. Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. Ay, o kadar hızlı geçiyor şey. her şey. Dolar... <laughs> Yok. Söylemek istediğin son bir söz var mı? Fırsat için teşekkürler. Pasifik halkı için. Oh. Wow. Azerbaycan hadi gel. Hadi bakayım. Kendini güven. Daha, ne yapma daha gel gel. Dostum ne oluyor? Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar Disney atsa aromalı. Yalan benim çikolata. Benim favorimdir. Hı. Güzel çikolata. Aferin lan. Hadi kardeşim. İşte bu. Bak çikolata yedi. 12'den vurdu. Bak. Evet. Ha, sayılır. Başardım. Abur cubur için yaptı. Evet. <laughs> Gergin misin? Biraz uzak. Ona yakıt lazımmış Johnny. ama çok da değil. Halledebilirim Benim? bence. Benim. Suudi Arabistan geriye kalan son kadın sensin ve yay boyundan bir. Evet. <laughs> oh. Gerçekten çok yaklaştın. Pekala Endonezya 12 oy aldı. He, hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün. Ya Türk ne yaptı ya? Göremedim ya. Gördünüz mü siz? İlk yarışmada birinci oldun. de en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydı, değil mi? Evet, biliyorum. Bugün o katılacak en uzun mesafe. Ne düşünüyorsun? Yet Sırasını geçtiler. A yenilmedi ama değil mi? Elendik mi? Elince yakın değil. Yok ya. Yeterince yakın değil. Şaka yapıyorum. Aman Bana darim. şans dileyin Şans diliyin. Bak sana o hayatta vuramazsın o. Olamaz az bir şey sola gitti. Yalnız Olamaz. Attın e ya. tuttu ama biraz sola gitti. Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok büyük. Kanka başarı böyle bir şeydir. Sen başarılı olursun başarısızlar senin üstüne oynar ondan sonra işte böyle nereye giderse. Bir <laughs> Ve son elenenlerle kalan kişi say. işiz ya. Keşke görebilseydik nasıl attığını ya. Sayımız 16'ya düştü. Yarışmacılar gelin gelin. Tamam gelin böyle. Olsun olsun. Buraya Kardeşimiz kadar var. geldiğiniz için tebrik ediyorum. Ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak. Hepsine 10 bin dolarlık bir çanta verin. Verin onlara. Oo, al git lan al. 10 bin dolar. Benim al. <laughs> İsterseniz bu 10 bin doları alıp gidebilirsiniz. Veya her şeyi riske edip sonraki yarışmaya katılabilirsiniz. Yani çok basit. Bence alın. Aa, iki kişi aldı bile. Çok para var. Bakın, yarınız zaten gelecek turda elenecek. 10 bin dolar alıp gitmek için bu son şansınız. Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim. Burada kalan herkesi yok edeceğim. Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum? Kabul ediyorum. Parayı alıyor evet. musun? Evet. Pekala bir kişi kaldı. İtalya. Buradaki en zeki <gülüyor> adam <gülüyor> sonuncu Fiji. Alıyor musun? Evet. Evet Fiji. Fiji ve İtalya. Ve sıradaki karşılaşma eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler. Her ikili birbiriyle düello yapacak ve ilk darbeyi vuran kazanır. İberya, rakibini seç. Moldova'yı seçiyorum. Moldova, oraya geç ve Liberya ile beraber bekle. Eritre, sen kimi seçiyorsun? Sonuncuyu. Lüksemburg. Pekala hadi gel. Burada savaş çıkaracağız. Ben Tacikistan'ı seçtim. Tacikistan, tamam. Madagaskar. Madagaskar. Slovenya. Hey, sen ve ben dostum. <gülüyor> Azerbaycan. <gülüyor> Önce Samoa Azerbaycan'a karşı. Bu altını Samoa'ya götürmek için sabırsızım. Aslında ben Bakıyorum, çok gerginim. Çok iyi oldu. <laughs> ben sinirli bir değilim. okuyamıyorum ha, ama olmaz. içimde patlıyor. Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek, diğeri ise hiçliğe düşecek. Ne Bursa rahatsınız lan? Allah ne güzel iş. <laughs> Ha oh, ha! Oh. Biri hücum yapmadı. Siktir lan bunlar profesyonel lan. Ha oh, ha! Oh. Biri hücum yapmadı. Ha! Oh. Ha oh, dostum O. Oh. Samoa kazandı. Evet. evet. Karşısına profesyonel koymuşlar ya. Evet. Evet. Çok hırslıydı evet. bu ama ya. Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz. Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor. Hadi dostum hadi dostum. Azerbaycan lütfen ortada bekle. Ah be kardeşim. Sen elendin. Sırada Irak ve Madagaskar var. Başlayın. Irak her şey buna bağlı. Hadi görelim Irak. İnsanlara ülkeleriyle seslenmek çok tuhaf. Aa, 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 aa hayır henüz kazanan olmadı. Oh! Bu çok heyecanlı. Değil mi? Oh! <laughs> Irak kazandı. Evet. İşte bu. Hak ettin dostum. Seni seviyorum dostum. Ben de Üzgünüm. Seni. Üzgünüm. Ben de seni. <laughs> Madagaskar sen de eğlendin. Oh. Slovenya Monaco'ya karşı başlayın. Ah Monaco direkt saldırıyor. Oh. oh. lan soldaki elenmemiş oh. ilk yarışta ya? ya? Oh. Oh. O sırada Oğlum bir İstanbul bahsedeyim. Mı var ya. Tamamı ücretsiz ve Yediler çok lan. bir oyun. 32 oh. kişi her şeyi kazanmak için mücadele ediyor. Oh. Oh. Aman tanrım. Nasıl ona vurabildi? Eğer İstanbul evet, indirecekseniz acele edin. Çünkü önümüzdeki 30 günü günde indirirseniz Mr. Beast altın kostüm dünyanın her yerinden arkadaşlar Mr. Beast olarak App Store, Station ve Xbox'ta da. Moldova, Hayır Libya ve son düellomuz. Libya Karadağa karşı büyük ödül için Libya savaşmaya hazırlar. Oh! Bol şans diliyorum ama acımam yoktur ona göre. Başlayın. O metale takılmayın. Bence takılın komik olur. Bence de burada duruyoruz değil mi? Ne? Tam aa, burada aa, açacaklar aa, onu işte aa. mesela Gel güne. Gel ben olsam buraya. açardım. Gel de gününü gör diyor. Hür dikkat. Oh ve kazanan Libya oldu. Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ. Bugün sevindeyiz yok. Yarın oynayacağız. Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz. Hadi ya. Bu Şu Furby'yi merak ediyorum. Ülkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik. Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı. Kurallar çok kolay. Ya. Gol atabilirseniz sonraki raunda Bunu kalması. alırdık ya. Kaçırırsanız. Olsaydık eleniyor. alırdık. Geri kalan 7. Yit... Burunla böyle. Bir ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa. Düşünmeden edemiyorum. 10 bin dolar dolu çantamı. Adam alacak 250.000. Ben lira kendime doları. güveniyorum ve inanıyorum. O Pis yüzden burun, değil mi? yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın. Bunu Irak için yapıyorum. Gidelim. Bunu eşim için kazanmak istiyorum. Yarışmacılar gelsin. Gelin hadi. Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri 250 bin dolarlık bir madalyon kazanmak <laughs> yani üzere. İlk penaltıyı kim atmak ister? <laughs> ben atarım. Pekala. ilk Slovenya başlıyor. Ağlanacak başlıyor. halimize gidiyor. Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım. Evet. Bu ne lan? Tabii. İlk round kolaydı. He. İlk round. Ama yakında zorlaşacak. Kaçıran zorlaş yoktur herhalde. herhalde. Şimdi herkesin Şuradan penaltısını gidiyordu. attı. Ne oluyor biliyor musun? Evet biliyorum. Chandler getir onu. Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler hepimiz zorlaşacak. Bence bu round'da bir kişi eğlenecek. Çok, çok daraldı. Burada ayak içi vuracaksın ya. Sadece 1.8 metre derinliğinde. Biri mutlaka eğlenmeli. Hadi Slovenya ona destek olun millet. Kaleleri küçültmüş olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar. İşi biraz daha zorlaştırmalıyız. Ne yapacağım? Bir x mı koyacaksın? Evet. Harika. İşte bu. Tebrikler. Harika. Evet. Kimse Harika kaçırmadı. Elbet El biri geçiriz. kaçıracak. Evet. Oh. Biri kaçırdı. <laughs> Üzgünüm dostum ama elendin. <laughs> çok üzücü. Evet. Nereye gitti bilmiyorum. Ve geriye sadece 6 arada. kişi kaldı. Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz. Bence kazanan o hırslı olan var ya o tamam, kazanacak gibi ya. ya. Hadi bakalım. Evet. Vay be. Hadi bir alfa yandaki bir dar olan yere vur. Acele etme. Sinek gibi üşüştüler. Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı. Vay canına iyice zorlaşmaya evet, başladım. Tam bu. bir yarışma. Ve sadece beş kişi kaldı. Bunu da kazanacağım. Ha şöyle. Oh. <laughs> evet bebeğim. Pekala Samoa sıra Sonucu sende. Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu. Samoa! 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 X'e oh. ee. e geldi. Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor ama harika bir deneyimdi. Bence halkımı gururlandırdım. Üzgünüm dostum. Dünyadaki her ülke bu yarışmaya katılmışız. <laughs> bu kadar zoru ben hayatımda hiç top oynamadım adam gibi. Ben hepsini sokarım gibi mi geliyor ya? Ne var amına <laughs> koyayım? karşıda bir metrelik boşluk yok mu ya? Deneysim geldi top pop yok mu amına <laughs> Ve artık son iki ülke Heyecanlanıyorlar mı acaba? Ve Slovenya. İçinizden biri buradan 250 bin dolarlık Oğlum bana şey geliyor. Çetin hepsini koy hepsini sokar gibi geliyor ya. Altın madalya ile ayrılacak. Libay şimdi rövaşata çekecek. çekici. Büyük bir tane. Çocuklar duvarları kaldırabilir miyiz? Ne oldu Duvarlar şimdi? Duvarlar yerine kaleye sırasıyla sıra i̇şte siz geçeceksiniz. Evet. Ee, Biriniz gol atar ya. diğeriniz kaçırırsa bu iş biter. Çok basit. Kurtaracağım kurtaracağım. Çok gerildim. Beni kandırdı. Beni de kandırdı. Çok soğuk. <laughs> tamam aynı şeyi mi? iki kez yapmaz herhalde. Askerim <laughs> ha falan diyor. Vay canına. ne ayağını eli topa değdi. Direkt var ya kucak. Kurtardı. Evet, evet. İşte bu. Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın. İnanamıyorum. Tek yapman gereken golü atıp kazanmak. Kazanacağım. Abanacak bu bak. Üçüz gibi vuracak topa. <laughs> Ayak şey yap. <laughs> evet. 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 Hey keyfin nasıl? Bu inanılmaz bir 9 şey. 9 kilo ama evet, dikkat et. Altın madalya. İnanamıyorum. Onu yarın 250 bin dolar satabilirsin adamım. Ve Slovenya'da gümüşü kazanıyor. Gümüş benim rengimdir. <gülüyor> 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 Bu o da bizim Max Tesel işte. <gülüyor> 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 Mükemmel. <laughs> Ve ilk olimpiyatların <gülüyor> sonuna <gülüyor> gelmiş durumdayız. O iki madalya haricinde katılan herkes 2000 dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Bu Libya içindi. <laughs>